Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sadece bir kere video çekeceğim ki o da bugün ve şimdi. Arkadaşlar size bugün squishy yapmayı öğreteceğim. Önceki videolarımda squishy yapmamıştım arkadaşlar. Birkaç videomda yapmıştım. O da bir iki üç yani. Arkadaşlar bu arada e, böyle burada tokam var. Saçım bayağı bir kabarık gözüküyor ama siz bakmayın. Arkadaşlar sizi çok özledim. Video çekmeyi de çok özledim. Ama arkadaşlar bir sorun var. Ne sorunu diye soracaksınız. Ne sorunu acaba ya? Acaba ne sorunu? Böyle bir şey olur mu ya? Aman. Arkadaşlarım bana sürekli WhatsApp'tan, Instagram'dan ve ben biraz abarttım. WhatsApp'tan arkadaşlarım şöyle şu şekilde yazıyor. Bazen arkadaşlarım yorumlara yazıyor. Arkadaşlar bazılarınız diyorsunuz ki yorumlar kapalı. Yorumlar kapalı değil arkadaşlar. Ben yorumları açtım. Ben de yorumlar kapalı değil. Ben de yorumlar açık gözüküyor arkadaşlar. Ki belki sizlerin bazılarında açık gözükmüyordur. Ki o da bir sorun vardır. Arkadaşlar sorun şu. Squishy videom, videomlarımı hiç beğenmiyor musunuz? Yenisini çek, daha güzellerini yap, hep kötü yapıyorsun demişler. Ve ben de artık sinir oldum. Ve daha güzellerini yaptım. Arkadaşlar bugün de en muhteşemini yapacağız. En muhteşem. En muhteşem. Bu arada arkadaşlar ben okula gidiyorum. Yani okula... Herkes okula gidiyor. Arkadaşlar bu arada çok mutluyum. beşinci sınıf olacağım yakında. Yani e, oldum sayılır. Hala dördüncü sınıfım. Ama artık bir büyüyorum. Ortaokula geçeceğim yani. Böyle daha güzel giyinmem lazım. E, ve okulum değişecek. Ahmet Paşa'ya mı gideceğim? E, yoksa şu arka binadaki Şehit Ali Örneğ'e mi gideceğim? Vallahi ben onu bilmiyorum yani. Şehit Ali Örneğ'i bilenler bilir belki. Ahmet Paşa'yı da bilenler bilir. Ama bazen e, böyle başka okullara gidebilir. Neyse e, ben bunu hiç uzatmayayım. Arkadaşlar bu arada beğen yani bu videoları beğeniyorsanız lütfen beğenin. Abone olmayanlar da ha, aşağıdan abone olabilirler. Yorum yapmayı ve yazmayı unutmayın WhatsApp'tan falan. E, yorumlarınızı bekliyorum yani daha neler yapabilirim. Ama e, size şunu söyleyeyim. Okula e, yani onu söyleyecektim ben. Okula gidiyorum. Arkadaşlarıma dedim ki arkadaşlar squishy isteyen var mı dedim. Liste yapacağım. Listeye yazdım. E, listemi göstereceğim birazdan. Ki e, bir sürü kişi istedi yani. Bazı yani arkamda squishy'lerim var. Squishy'leri göstereceğim. Bir de arkadaşlarıma yaptığımı göstereceğim. Ee, Sümeyye falan filan işte. Damla falan, Zeynep, Naz.
Onları göstereyim ben. Arkadaşlar bir dakika bekletiyorum. Çantamı alıp geleceğim ben. Aa, çantam çok ağır. Oy. Oy. Arkadaşlar çok uzattım. Video yirmi dakikalık falan olsun yani en azından. Ay. Heh. Arkadaşlarıma yaptığım squishy'ler orada. Heh. İşte arkadaşlar. Var. Squishy listesi. Açıyorum bunu şimdi. Şimdi squishy listesi. Damla e, arkadaşım şeytan bir de Nutella istemiş. Nutella'yı yapamadım. Bir de e, şeytan da yuvarlak kalmadı. Kare yaptım. Kare şeytan yaptım. Mümin kral tacı istemiş. Kral tacını denedim denedim olmadı arkadaşlar. Ve sinir oldum yani artık yapamayınca. Arkadaşım yapacak onu. Sümeyye e, bir tane kalp squishy. Gözlüklü gülen yüz. Üçlü ka- e, üç kalpli gülen yüz. Hayrun Nisa öpücüklü gülen yüz istemiş. <laughs> İstemiş. Ali para istemişti. Parasını yaptım verdim onun. Zeynep Nazlı pasta. Meva kalp ki onu da yaptım. Fatih karpuz istedi. Karpuzu da yaptım. Ee, Berke çilek, onu da yaptım verdim. Ki ama e, Meva'nın kalbini şimdi yaptım. Yani daha dün yaptım. <sighs> Vereceğim onu. Zeynep Naz da şeytan istemiş. Bunların hepsini yaptım ben arkadaşlar. Listemi de şöyle göstereyim. Görmediniz belki ama boş verin. Şimdi ah, squishy'leri çıkartıyorum yavaş yavaş. Aa, çıkmıyor. Hah, çıktı. Ee, başka var mı arkadaş? Var. Bir tane daha. Yokmuş başka. Evet. Şimdi listemizi açıyoruz geri. Bir dakika arkadaşlar. Aa, geldim, buradayım. Arkadaşlar Damla şeytan ve Nutella istemişti. Nutella'sını yapamadım. Nutella çizmiştim. Ya küçük kuzenim yırttı. Arkadaşlar Damla arkadaşımın squishy'si. Çok güzel değil mi? Yumuşacık ya, ben bunu çok sevdim. Benim olsun isterdim ama maalesef. <laughs> Evet, bunu bir kenara atarım. Ee, mühimini geçiyorum. Sümeyye kalp istemişti. Kalbini yaptım, verdim. Gülen, e, gözlüklü gülen yüz. Kardeşini istedi. İşte burada. Bu da çok yumuşacık. Bunu da kendim istiyorum ama maalesef olamaz. Evet, gözlüklü gülen yüz, tekrar göremediyseniz şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar Sümeyye bir tane de üç kalpli gülen yüz istemişti. İşte o da burada. Şöyle göstereyim. Göremeyenler tekrar görsün. Bu da yumuşacık. Ya! Ben neden yumuşacık yapıyorum? İşte. Evet. Sonra e, Hayrun Nisa öpücüklü gülen yüz. Bu da yumuşacık. Arkadaşlar Ali'yi de geçiyorum. Zeynep Nazlı pasta istedi. Pasta çok güzel ya. Ben bu pastayı istiyorum ya. Çok güzel. Oo, çok güzel. Evet, sonra Meva kalp. Meva diye de üstüne yazdım yalnız, çok güzel. Bu da yumuşacık. Ya bu da yumuşacık. Şuna bakın arkadaşlar, çok güzel değil mi? Sonra e, Fatih'in karpuzunu verdim ama beğenmedi, geri bana çevirdi onu. O da birazdan yani gösteririm size. Şurada arkamda. Berke çilek istedi, beğendi ve aldım. Zeynep Naz şeytan. Bu da çok güzel. Yumuşacık. Çok, çok, çok. İşte dediğim gibi şöyle yuvarlaklar çiziyorum. Sonra içine yapıyorum. Bir tane de e, kara şeytan çizmiştim ben. Ama işte yuva, bir tane daha yuvarlak çizmeyi unutmuşum arkadaşlar. O yüzden Damla'ya kare vereceğim. Ama eğer beğenmezse yani bu kendimkilerden bir tanesini ona götüreceğim arkadaşlar. Çok beğenmesini de istiyorum. Ayrıca benim büyük tabletim var bir tane de. Büyük tabletimde resimler vardı, böyle kaka resimleri falan. Onları tekrar bulacağım. Ee, şey garantiye gitti tabletim. Geri geldi tabii. Burada ama yani yanımda değil. Ee, mutfakta. Onu şey yapacağım. Ee, geri Google'dan falan resimlerini arayacağım, çekeceğim. Sonra e, o kişileri yani kağıdın, kağıdı koyacağım üzerine. Sonra çizeceğim. Sonra da kesip yapıştırıp biçeceğim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim squishy'lerim kaybolmuştu değil mi? Evet, kaybolmuştu. Evet, kaybolmuştu. Arkadaşlar Kaybolduğu için çok üzülmüştüm. Şimdi kendi squishy'lerimi göstereceğim. İlk önce bir birazcık kapanın siz. Kapanın, kapanın, kapanın. Hatta arkanızı dönün ya siz. Arkanızı. Şöyle squishy'lere bakın siz. Şöyle. Bir dakika dur. Hop. Dur bekle, seni şöyle koyuyorum. Seni de. Aa. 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 Öleceğim. Tamam arkadaşlar, çok güzel. Evet, kendi squishy'lerimi alıyorum. Arkadaşlar bu arada ben kendime bir tane Nutella, bir tane de şeytan squishy yapacağım ilerleyen günlerde. Evet, geliyorum şimdi, bir dakika. Aa, bunları almak çok zor. Evet, şuradan dönebilirsiniz. Geldim. Geldim. Buradayım işte, buradayım. Arkadaşlar, en sevdiklerimden bir tanesi. Çok güzel bu ya. Şöyle göstereyim. Çok güzel, yumuşacık. Bu benim tabii. Sonra işte Fatih'in bana çevirdiği karpuz. Neden beğenme, beğenmedim bilmiyorum. Yumuşacık gerçekten, ben çok sevdim. Bana bunu verseler ben buna bütün gün oynarım yani. Bakın işte bu da böyle. Ah. <laughs> Arkadaşlar bir tane e, dev. Yani üç tane devim var. Dev squish'im. Onları en sona saklıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz benim kaka squish'im. Kaka. O squishy işte, anlayın siz. Kaybolmuştu. Ama en güzeli de oydu. Benim arkadaşımın ablası var. Ben arkadaşım gibi severim o ablayı. O bana kaka çizdi. <laughs> İşte çizdi. Sonra bana verdi. Ve ben de ne yaptım? Yapıştırdım ve yenisini yaptım. Ama önceki videolardan biliyorsunuzdur. Öbür kaka daha güzeldi. Şimdi buna bakın. Bakın bakalım öbür videoyla bu videodan hangisi daha güzel? Bu mu güzel yoksa öbürü mü güzel yani? Şuna bir bakın arkadaşlar ya. <laughs> Ben bakmak istemiyorum, siz bakın. Ama yumuşacık, çok seviyorum ben bunu.
Evet arkadaşlar, benden sürekli lol su lol squishy yapmamı istiyorsunuz ve ben de yaptım ama iğrenç çizdim. <laughs> Şunu söyleyeyim, iğrenç çizdim. Şeytan e, şeytan lol yaptım. Çok güzel bu da. Yumuşacık. Bak. Duyuyor musunuz? Kemik squishy de onunla aynı ses çıkartıyor. Kemik squishy çok güzel. Yani çok seviyorum. Ama düz. Yani ama güzel. Bakın şimdi. Sıkacağım. Bu da yumuşacık ya. Oy. Arkadaşlar kalemlerim kaybolmuştu. Bakın. Kalem yaptım. Çok güzel. Ben bu kalemleri çok seviyorum. Ayrıca çok güzel bir şekilde yazıyor. Oha, yazdı. <laughs> Silgisi var. Yumuşacık. Bakın size tekrar göstereyim hatta. Şöyle. Güzel. Arkadaşlar normal, küçük ve kare. Bu, bununla aynı neredeyse. Çok güzel. Bu da yumuşacık. Damla'ya bunu vermeyi düşünüyorum. Bir de, e, <laughs> bir de ne ya? Bir de arkasına başka bir squishy yapmayı düşünüyorum. Yani bence güzel. Evet. Güzel. Mesela dev squishy falan birazdan göstereceğim hatta o dev squishy'leri. Son iki tane küçük kaldı. Son e, sonra ona dev squishy yapacağım arkadaşlar.